İnanılmaz bir bilgi ile karşınızdayım. Tek erkek çocuğu olan var mı? Tabii bu arada bekarlar var aramızda. Onlar da dikkatle dinlesin çünkü ilk çocuklarının erkek olma ihtimali var. Şimdi arkadaşlar ikincisini kız yapmaya çalışın. Tamam mı? Ha, <laughs> yok bilgi bu kadar diyeceğim. Böyle salak bilgi. <laughs> Böyle salak bilgi olur mu oğlum? Bilgi bu kadar değil. Bilgi şu. Şimdi benim bir arkadaşım var. Abi herifin 3 tane kızı var. 3 tane. Bir ara dedim ki oğlum nasıl yaptın lan ne? Arkadaşım bana dedi ki oğlum dedi bak kullanırsın kullanmazsın. Bir video varmış. Ama öyle Google'a yazdın kız nasıl yapılır, YouTube'a yazdın nasıl kız yapılır. Öyle değil. Deep Dark Web. Hani böyle kiralık katil de bulabileceğin yerler varmış ya. Oraları anlattı bana. Ona da bir şey girer diye pek girmedim. Dedim bana anlat nasıl bir şey. Bak son anda bir hareket varmış tamam mı? <laughs> Şöyle bir şey. Özür dilerim. Şu <laughs> arkadaş videoyu arayın kendiniz izleyin. Ondan sonra anlatan abi biz bunu yaptık bu da erkek oldu. Beni ilgilendirmez. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir video varmış arayın bulun kardeşim.